merhaba arkadaşlar aşk şeysi kanalımızın değerli izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz yeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalımıza devam edersiniz yayınlandık önden itibaren konusunda başarılı oyuncu kadrosu ile izleyicilerimiz tarafından beğenilen tamir tamir başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel bir yapımı Kalevili sizlere özel olarak topladık Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de ile ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi varsanız arkadaşlar, iyi her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın değerli izleyicilerim.